Dünya Sağlık Örgütü Afrika'da yayılan maymun çiçeği virüsü nedeniyle bir kez daha halk sağlığı acil durumunu ilan etti. Biz Profesör Doktor Mustafa Zülküf Altan'la şimdi az önce size zaten özeti vermiştim. Şimdi ağırlıklı olarak konuşalım. Başımıza gelen şeyin sevgili hocam tam olarak ne olduğunu bize bir anlatsanıza.
Mesut Bey, öncelikle iyi akşamlar. Biraz önce kesildi. Tam şey edemedim, duyamadım konuştuklarınızı. Ben yine şunu söyleyeyim. Ben bir virolog ya da bir enfeksiyon uzmanı falan değilim. Ama yıllardan beridir meraktan bu işleri çalışan, öğrenen biriyim.
Evet.
90'dan beri de genetik okuyorum ciddi manada.
Hı hı.
Bu anlatacaklarım da daha önceden sizinle de paylaşmıştım. Biyoloji ve Teknoloji Terörü adlı kitabın içinde zaten mevcut.
Evet.
Şimdi maymun çiçeği nedir diye baktığımızda ilk defa 1958'de laboratuvardaki maymunlar arasında görülüyor. Bütün virüslerin kaynağı da son zamanlarda çıkan, bunu AIDS'ten itibaren ben alıyorum.
Hı. Hı.
Bütün çıkan hastalıkların kaynağı laboratuvarlardır, çalışmalardır. Hiçbiri normal değildir.
Evet.
Hiçbiri kendiliğinden ortaya çıkmıyor. Tamamen çalışmalar neticesinde. Çünkü insan genom haritası ele geçirildikten sonra ben şöyle diyorum, insanın kozmik odasına bir defa girildi. Bundan sonra hastalığın biri gidecek, biri gelecek. Dikkat edin, bazılarına gizemli diye bize dayatıyorlar. Bazılarının isimlerini değiştiriyorlar. İşte bunu her defasında bir de virüslerin tamamı zoonotiktir.
Evet.
Yani hayvanlardan gelir. %85-90'ı oradadır. Bu biliniyor.
Hı hı.
Ama ne yapılıyor? Her defasında bir hayvan suçlu ilan ediliyor. Hatırlayın, AIDS çıktığı zaman ne denmişti? İşte maymunlar insanları tırtıkladı, tırmaladı.
Afrika. Hı hı. Hı hı.
Onlardan bize bu. Hayır efendim, hiç bununla alakalı değildi. Tamamen laboratuvarda üretilmişti. Onu detaylıca ayrıca konuşuruz. Daha sonra kuş gribi çıktı. Suçlu kimdi? Kuşlardı. Daha sonra MERS çıktı Suudi Arabistan'da. MERS neydi? Develerden bulaşandı. Daha sonra işte deli dana çıktı. Deli dana da hayvanların beyinlerini tutup hayvanlara yedirirseniz oradan çıktı.
Etlerden.
En sonda bana göre bugüne kadar yaratılmış virüslerin içindeki en tasarım olarak en iyisi Covid'ti. Neden? Çünkü bu da yarasalardandı. Bu yarasa standart bir yarasa değildi.
Hı hı. Hı hı.
Atnalı yarasasıydı. Yani bizim bu hayvanlarla temasımız yok.
İmkansız.
Olmadığı için zaten bize geliyor, bulaşıyor ve bizde sorunlar yaratıyor.
Hı.
Şimdi insan genom haritası ortaya çıkmış dedim ya.
Evet.
Bunda da Ne amaçla yapılmıştı genetik çalışmalar? İşte insanda diyelim ne var? Alzheimer var, işte diyabet var. Bunlara çözüm bulacağız. İşte haritayı ben boğum olarak parmaklarımda göstereyim. Bir tane boğumunuzda sizin bir hata tespit ediliyor. Edit yöntemiyle bu hatalı gen çıkartılıyor. Yerine sağlam gen konuyor, değil mi? Gayet güzel, insanlık için ideal. Ama bunu yapanlar bir şeyi fark ettiler. Biz de insanlar, çünkü biz hatalarla doğuyoruz. Virüslerle yaşayan bir yaratığız. Açıklarımız bulundu. Bu açıklara o mevcut spike protein deniyor. Ona götürüp virüsün nereye bulaşacağını tespit etmeyi öğrendiler. Yani bir bakıma birisi bozduysa ben yaparım. Birisi yaptıysa ben bozarıma gelindi bu. Yani sadece bilim, lütfen.
Şimdi sevgili hocam araya bir gireceğim, özür dilerim. Araya bir gireceğim. Aslında bir baktığımızda siz pozitif bilim, bir bilim insanısınız. Bilim insanı olarak da çok yakından bunu izlemişsiniz. Ama bir yandan da işte hani bu tip şeylerde komplo teorisi gözüyle bakıyorlar. Fakat demin sizin duymadığınız bölümde şunu söylemiştim. Emekli General Cihat Yaycı bu meselenin Berlin'de güvenlik konferansında 2 sene önce bir şekilde jeneriğinin konuşulduğunu söyledi. Şimdi hal böyleyken elbette ki bizim için inanacağımız ilk şey modern tıp, yani bilim, ama bir yandan da dediğiniz şeyde bu kime yarar kime yaramaz, bu önemli.
Sevgili Mesut Bey, komplo teorileri tabii Türkiye'de ıvır zıvır bir sürü şeyler çıkınca insanlar oraya gidiyor. Ben 2 seneye değil, bakın benim elimde öyle belgeler var ki kitabın 124. sayfasında bir alıntı veriyor. Müsaade ederseniz oradan bir bölüm okuyayım.
Buyurun. Buyurun.
Bakın şöyle devam ediyor. Biyolojik savaş amaçları için patojenlerin genetik mühendisliği de aynı şekilde mümkündür. Öyle görünüyor ki bu tür silahlar bizim yaşamlarımızda kullanılacak. Kaçınılmaz olarak bazen bir yerlerde birileri genetiği değiştirilmiş patojenlerle bir şeyler denemeye mümkün görünüyor. Bu ne zaman biliyor musunuz? 2002 yılında, yani Sayın Paşa'nın 2 yıl önce dediği değil, benim elimdeki 2002 yılında Amerikan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na verilmiş bir doktora tezinden. Bakın kitabın 124. sayfasında ve elimde bu tez mevcut. Kitapta da detaylarını, referanslarını bulurlar.
Yani insan insana savaş mı açtı?
Hiçbiri tesadüf değil.
İnsan insana savaş mı açtı?
Maalesef, maalesef gerçek bir savaştı. Yani insanlığın sonunu bir yerde insanlığın ömrünü uzatırken bir taraftan da bunlarla siz insanlığın başına bela oluşturuyorsunuz. Bunun nedenini de kitapta detaylarıyla irdeliyorum. O yüzden insanın kozmik odasına DNA'mız total değişmişti bizim. Kremlerle yediklerimize şunla bununla. Peki ne değişmemişti? İnsanın ilk insandan, Neandertal insandan bu tarafa bizim RNA'mıza girilmemişti.
Sıvıyla birlikte RNA'mıza da girildi. Yani insanın kozmik odasına girildi. Geri kalan kısmı artık kedi fare oyunudur. Bakın açık ve net söylüyorum.
Peki bu kime yarar hocam?
Sadece maymun çiçeği değil.
Bu kimin işine yarar? Yani kimin işine?
Kimin işine yarar? Pek çok insan işine yarar. Pek çok insan işine yarar. Laboratuvara soktuğunuz binlerce siz gen çalışan insanı yaratıyorsunuz. Ne yapacak bu insanlar? Elektronik mühendisi yaratıyorsunuz. Ne yapacak? Dakikada bir tane bu cep telefonlarına yeni aplikasyon. Bu insanlar parayı nereden kazanacaklar? İşlerini nereden yapacaklar?
Hı.
Artı teknolojiyle ilgili sizi bir şeye bağımlı hale getiriyor. Kim kazanıyor ondan? Teknoloji firmaları. Son pandemi sırasında en çok kar eden firmalar hangileriydi?
Hı.
Bir Zoom firmasının bile ne kadar kar ettiğini gördünüz.
Evet, evet, evet.
Ya küçük düşünmemek lazım. O yüzden her defasında bir şey, bakın İsveç olması da tesadüf değil, İngiltere olması tesadüf değil.
Hı.
Virüsler bölgesel çıkartılıyor.
Hı.
Mers'i niye Türkiye'de değil de niye işte efendim devenin olduğu yerde sadece Suudi Arabistan'a gidenler yakalanıyor? Deli dana neden İngiltere'ye?
Hı.
Büyükbaş hayvanlar ya da işte hayvancılık nerede? Efendim Asya. Neden kuş gribi Asya'da gitmişsinizdir? Ortalıkta her tarafta tavuk keserler, tavuk yerler. Bölgesel olarak tasarlanabiliyor.
Hı.
Sivrisineklere dikkat, Zika virüsü çıkmıştı.
Evet.
Neden Brezilya'da çıktı?
Hı hı.
Brezilya'da çıktı çünkü Brezilya Katoliktir ve ne yapılmıyor? Çocuk aldırmak yasaktır Katoliklerde. Ama Zika virüsü gidip hamile kadınları vuruyordu. Bunların hepsi tasarlanıyor ve bilinçli olarak tasarlanıyor.
Nüfusu da azaltıyor bir şekilde. Hı. Nüfusu da azaltıyor şimdi. Ha, bu Türkiye'nin başına bela açar mı?
Aynen. O başka bir...
Beni ilgilendiren tek şey hocam. Türkiye'nin başına bela olur mu bu iş?
Efendim? Türkiye'nin başına tabii her ülkenin başına bela olur. Yalnız Covid'deki gibi kolay bulaşımı kolay değil. Covid'in tasarımı o yüzden çok iyiydi. Nefesle bulaşıyordu, havayla bulaşıyordu. Bununla temas söz konusu. Yani bir cinsel temas olacak, salya teması olacak, tükürük olacak, kullanılmış bir aleti ya da mutfak aletini kullanmış olacaksınız. Onun yattığı yatakta yatmış olacaksınız. Yakın temasınız olacak. Bunun için de dikkatli olacağız. Yurt dışından gelenler bir sürü geliyor. İsveç, demin siz de söylediniz. Çünkü 2022 yılında zaten İngiltere'de başladı, daha sonra İsveç'e geldi. İsveç'te bir başka şey daha var, maymun değil. Kırmızı fareler üzerinde deneyler yapılıyor. Kırmızı fareler üzerinde de bazı virüsler deneniyor. İlki İsveç'te çıktı 2022 yılında. Kitapta mevcut bunun detayları.
Evet. Yani
Evet, Türkiye'nin başına olabilir.
hı.
Çünkü Afrikalı, kontrolsüz Afrikalı girişi var Türkiye'ye.
Şu sıralarda evet öyle de bir durum var.
Buna dikkat etmeliyiz.
Yani biz vaziyet almamız lazım. Sayın Sağlık Bakanlığı yine yarın bir açıklama daha yapacaktır yüksek ihtimal. Şu anda gözükmediği söyleniyor vakaların ama sosyal medyada birkaç tane işte hani yerli yersiz vakanın olduğu da söyleniyordu. 2024'ün altını çizmiş Sağlık Bakanlığı. Ben hemen bitirmek zorundayım. Saat başına geliyoruz. Yani söyleyeceğimiz son şey ne? Üzerine tekrar ileride konuşacağız hocam. Buyurun.
Son söz olarak da hazırlıklı olacağız. Bu artık dediğim gibi kedi fare oyununa döndü. Yani bir virüs geldi, bir virüs gidecek. Yeni bir virüs gelecek, varyantı gelecek. Artık insan kozmik odasına girildi.
Evet.
Bu çok net. Çünkü haritamız, eğer sizin evinizin anahtarı birinin elindeyse o evin içinde istediğini yapar. İnsan gen haritası artık bunların elinde, gen çalışanların elinde. Bu nüfus azaltma ile ilgili zaten kitapta da çok detaylar var.
Yandık. Evet, yandık.
Nedeni, amaçları, uzay çalışmaları var, işte nedenleri var, bir sürü bir sürü.
Hepsini konuşacağız hocam önümüzdeki günlerde.
Bunların hiçbiri yalnız komplo teorisi değildir.
Anladım.
Yani 2002 yılındaki tezden bahsediyorum.
Anladım. Çok çok iyi anladım. Yani verdiğiniz şeyler, kaynaklarla benim için makuldür. Evet, tıp biliminle belki el ele verip sizin gibi bilim insanlarının bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Şu kozmik oda meselesi önemli bir şey.
Detaylar için okusunlar lütfen.
Tamamdır.
Detaylar için okusunlar.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için, saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdiden geçmiş olsun diyelim.